Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle UNICEF'in yaptığı yine her zamanki gibi güzel, mükemmel bir projedeyiz. Ee, burada matematik işlemleri yaparak günlük on soru çözerek çocuklara para sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda bu bugünün ilk videosudur. İkinci bir videoda saat akşam altıda gelecektir, haberiniz olsun. Sitenin de linki aşağıda bulunuyor. Böyle küçük matematik oyunları var ve siz bu yaptığınız oyunlar sayesinde çocuklara para sağlayabiliyorsunuz. Ne kadar çok para, pardon, ne kadar çok oynarsanız o kadar çok onlara para sağlıyorsunuz ve ne kadar çok hızlı olursanız da o kadar çok onlara ee, daha fazla, daha, daha yüksek paralar, mevlalar kazandırabiliyorsunuz. Şimdi konuşurken yapmak zormuş, şu an onu fark ettim. Neyse. Ee, başka bir şey, başka bir şey, başka bir şey düşünüyorum. E-mailinizi yazmanız gerekiyor. İsterseniz yazmayabilirsiniz de tabii ki. Bu size kalmış bir şey. Mesela ben şu anda oynayarak, hepsini doğru yaparak yedi nokta yirmi beş dolar kazandırmışım çocuklara. Şimdi bir tane daha oyun oynayacağım. Hatta ortalama üç dört oyun daha oynamayı düşünüyorum. Tabii konuşurken ciddi anlamda çok zor. Bunu challenge'lı bir şekilde bir daha yapmayı düşünüyorum farklı bir videoda. Bugün sadece size bu projeyi tanıtmak ve sizleri bilinçlendirmek için böyle bir şey yaptım. Ee, konuşurken ciddi anlamda çok zor. Yani basit sorular ama ciddi anlamda konuşurken çok zor. Ee, elli dokuz, elli dokuz, kırk dokuz, şey, elli dokuz, doksan dokuz. Ondan sonra dokuzu karşıya atarsak kaç etti? yirmi beş, beş. Başka? Karşıya at dört. Ee, buradan da bir dokuz dolar falan daha gelmiş. Ne kadar hızlı yaparsanız veya ne kadar çok oynarsanız bu o kadar çok çocuklar için yardım sağlıyor. Abi ciddi anlamda çok zor ya. Konuşurken yapmak çok zor. Yani şu an konuşmam da gerekiyor. Aynı zamanda hızlı da yapmam gerekiyor. Dikkatimi hem videoya hem de buraya vermek ciddi anlamda çok zor. Yani güveniyorsanız matematiğinize hem videoda hem de burada böyle bir şey yapabilirsiniz. otuz altı, dokuz, ee, başka on dördü karşıya at sekiz. Evet, buradan da bir on bir dolar daha. Şu an full gidiyoruz. Çok güzel. yirmi beş. Abi yanlış yaptım. yirmi beş, on beş mi yazdım yanlışlıkla? Neyse. on üç, yedi kere sekiz elli altı. sekiz daha eklersek kırk üç. Daha sonrasında altmış üç. Başka ne var? yirmi şey on üç, yirmi altı. Klavyeden bulmak da çok zor. Karşıya atarız yediyi. Ee, otuz sekiz, yirmi sekiz, yirmi sekiz bölü dörtten de kaçtı? yedi. Evet, çok güzel. Bunu karşıya attık dokuz. Evet, böyle bir şekilde çocuklara para kazandırabiliyorsunuz. Ben bunu ilk öğrendiğimde Twitter'da hatta paylaşmıştım. otuz dolara kadar çıkabildim. Ama videoda yapmak, böyle konuşmak vesaire çok zor. Bunu ayrı bir challenge videosu olarak bir daha çekmeyi düşünüyorum. Bunu sadece sizi bilinçlendirmek için böyle bir şey yaptım. Neyse, aşağıda bunun linki bulunuyor. Mutlaka buradan çocuklara en azından matematik çözerek para sağlayabilirsiniz. Güzel bir şey yapıyoruz sonuçta. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize bakın. Akşam saat altıda görüşürüz. Bu bugünün ilk videosu. İkinci bir videoda gelecek. Hoşçakalın ve bay bay.